Arkadaşlar günaydın. Nusaybin merkezdeydik. Şimdi Beyaz Su diye bir yer varmış Nusaybin'de. Şöyle bir yer. Oraya geldik. Burası aynı şeye benziyor. Alanya'daki Dim çayına benziyor. <laughs> Geçemedim. Soğuk. Yani şu an 34 derece falan. Bayağı sıcak normalde ama burası dediğim gibi Dim çayına benzediği için bayağı serin esiyor yani. Şöyle bir yer. Sonra da şeye gideceğiz. Midyat'a gideceğiz. Midyat'ta da çekerim.
Saldırır mı?
Ablamın böcek fobisi.
Yine çok böcek, çok böcek.
Ablam.
<laughs> Çok böcek.
Arkadaşlar beyaz suda böyle böcekler var. Evet arkadaşlar, şimdi meşhur Kafros pizzasına geldik.
Ben 7 numara.
Biliyorum, şimdi yemek yiyeceğiz. Bütün şeyimiz, auramız gitti. Aç karnına çekilsek daha
Şimdi böyle soslar var. Onu deneyeceğim. Hangisi ben yedim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Midyat'a geldik. Deneyebiliriz. Süryani şarapçısı var. Onu deneyeceğiz. Şurası. Çok kalabalık ve aşırı sıcak. Hiçbir şey yapılmıyor. Cihan Alabora ne? Cihan Albora yokmuş. Ben Midyat'tan geri gidiyorum.
Bakmak istiyor musunuz?
Bu evet. Ve bu neydi likörle?
Şarap. Şuyla şu yumuşak içinde ikisinin karışımı. Eğer ki ağır geliyorsa kadını yumuşatıyor, hafifletiyor.
Hı, aynen. Böyle daha iyi.
Bize de ne aslında senin hoşuna gitti.
Senin de güzel ama.
Evet. Ben de çok güzel.
Evet arkadaşlar, benim şal yaptırdığım yer de şurası. Evet arkadaşlar, şimdi dinlenmek için böyle bir konağın terasına oturduk. Limonata içiyoruz. Sarı lacivert. Manitam sever.
Bak ben sana söyleyeyim şimdi.
Burası şöyle.
Şurası Midyat.
Kafeler var.
Burası Midyat. Bak yok, şurası Midyat.
Şöyle bütün konakların üstünü, terasını şey yapmışlar, kafe yapmışlar.
Şurası Mardin. Mor Gabriel burada.
Tamam, Mor Gabriel'i boş ver.
Heh, Mor Gabriel'i boş ver.
Öyle güzel kafeleri var ve burası
Siz de buradasınız.
Evet.
esiyor. Burası güzel.
Ama şu an biz bir kiliseye falan giremedik ya.
Benim telefonum şarjı bitti.
Ben ondan bahsediyorum. Şu yol arası.
Tamam işte kiliselerin hepsi Mardin'de de var.
Onlar da nereye gitsek planı
Bir sürü kilise var Mardin'de.
Ha, orada da giremedik.
yapıyorlar. Şimdi bir de Castro Mezopotamya diye bir şey varmış, otel.
O otelin şeyine geldik. Burayı gezmeye geldik. Böyle. Arkadaşlar şurası da Mor Barsa Mova mı ne? Öyle bir şeymiş kilise. Benim Max Vlog. Şurada da bir saniye. Evlilik teklifi hazırlanıyor. Çok tatlı. Öyle işte. Buradayız şu an. Burası otel. Arkadaşlar bu vlog çekenler nasıl vlog çekiyor ben anlamıyorum. Kamerayı açıyorum. Tamam buradayız diyorum. Sonra konuşacak bir şeyim kalmıyor. <laughs> Yani işte tamam buradayız. Bu kadar yani. Benim vlog bu kadar. Zaten izleyen en yakın 5 arkadaşım izliyor. Başka da izleyen yok. Hatta 5 bile değil. Benim 5 tane en yakın arkadaşım yok ki. 2-3 falandır. Zaten bir de sevgilim. Aşkım, aşkımı çok özledim. Keşke o da burada olsa. Ama seni de. Arkadaşlar şimdi Sıla Konağı'na gittik. Ama şarjım azdı ve çok kalabalıktı ve sıcaktı. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Post atınca oradan görürsünüz zaten. Şimdi de böyle bir sokakta yürüyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne girince çekerim. Çarşıya girince de çekerim. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne geldik ama kapalıymış. Şöyle mezarlar falan var. Şimdi yukarıya çıkacağım. Çıkmak çok zor ya. Sürekli merdiven çıkıyoruz burada da. Sana göstermek istediğim yerler burasıydı Jessica. Allah. Şu kafamdaki şeyi de çıkartacağım, az kaldı. Başım ağrıyor. Oturunca çıkartacağım. Işık çok iyi. Ablam beni çeker mi? Sanmam. Abla, fotoğrafımı çeker misin? Güneş çok iyi, ışık. Evet arkadaşlar şimdi de yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Kiliseden çıktık.
Bakalım mı durum?
Ablam her şeyi chat'e soruyor. Chat'le bizim şeyimizi yapıyor. Neydi onun? Ne derler? Adı aklıma gelmedi. Chat bizim neyimiz? Ya. Akşam da sokakları böyle oluyor. Arkadaşlar size çektiğim evlilik teklifi gerçekleşti. Bakın. Bak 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 takıyor. Ay. Evet arkadaşlar bir evlilik teklifine şahit olduk. Mutluluklar dileriz. Arkadaşlar şimdi böyle bir yer. Evet şimdi yemek yiyeceğiz. Bu da manzara. <laughs> Herkes benden bıktı. Neyse afiyet olsun. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Artık Midyat'tan ayrılıyoruz. Yarın Mardin merkeze gideceğiz. Ben çağırdım da. Öyle. Midyat'ta böyle bitti. Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi de eski Mardin'e geldik. İlk önce sabah kalktık, otogara gittik falan. Otobüste geldik. Onları da çekebilirdim ama işte ben önce bu kadar yapabiliyorum. Buranın sokakları böyle şu an. Yemek yemek için bir yer arıyoruz. Daha yemek yemedik. Ondan sonra burayı gezeceğim. Onları da çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kiliseye geldik. Onlar İncil okuyor. Böyle bir yer, buraya çıkmak yasakmış. Değilse size konser verecektim. Şimdi arkadaşlar girdiğimiz kilise Protestan kilisesiydi. Oraya baktık, haftada kaç gündü ibadet? Ha, haftada sadece pazar günleri ibadet ediyorlarmış. Böyle küçük bir yer. Onlarda mum yakma yokmuş. Mum şeydeymiş. Ortodoks. Ha, ben ona gitmek istiyorum. Bir mum yakacağım. Öyle işte. Aklımda kalan <laughs> bilgiler bu kadar. Şimdi de Ulu Cami'ye geldik. Arkadaşlar şimdi Mor Hırmız Kilisesi'ne geldik. Bu Ortodoksların kilisesi. Şöyle bir yer. Şöyle. Burada mum dikiliyor. Bir tane şurada dua var. O duayı okuyorsun, sonra o mumu yakıp dikiyorsun. Ama az önce ben şeyi gördüm. Mumlar erimeden çöpe atmışlar. Yani benim duamın kabul olması için duam mı dilek mi artık. Onun eriyip bitmesi gerekmiyor ama. O yüzden mum yakmayacağım. Just dua. Öyle işte. Ama şey olarak güzelmiş ama. Camiye de keşke böyle bir estetik getirseler. <laughs> Neyse. Benim sesim duyulmayacak. Benim sesim az çıkıyor. Ne oldu? Oturmak mı? Ha, bir şey anlatacaklar. Onu çağırıyorlar. Arkadaşlar şimdi Lole diye bir yere yemek yemeye geldik. Bir tane de incaz tava, bir de davudiyat yiyeceğiz. Onu da gelince göstereceğim. <laughs> Çok utandım, niye öyle baktım? Aa, ablam görünmüyor. <laughs> Öyle burada sadece yöresel yemekler var. Yöresel yemek yiyeceğiz şimdi. Değişik bir şey çekeceğim şimdi. Her şeyi denemek için böyle bir ara sıcak tabağı aldık ilk önce. Yemekler böyle görünüyor. Bunun içinde pekmez ve kırmızı erik varmış. Bu <laughs> normal et yemeği. <laughs> Ekşili et aynen. Böyle. Bu ara sıcak bayağı iyiydi. Eski Mardin böyle görünüyor. Bu yemek yediğimiz yer. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Burada da beni bekliyorlar.
Şimdi arkadaşlar Mardin ne diye sorarsanız bana ben sadece merdiven diyeceğim. Gittiğimiz her yerde sadece merdiven çıktık yani. Arkadaşlar şimdi de Zinciriye Medresesi'ne gidiyoruz. Bizim neyimize ya? Çok kültürlü bir insan. Hepsini geziyoruz.
Bir de Melisa gibi başlasana daha taş.
Dağ taş toprak. Başka hiçbir şey yok. Ben yaşlandım ya. Oh. Bütün düğün çekimleri de burada yapılıyormuş. Ay çok yaşa.
İyi yaşa.
Evet, meşhur kahveciye geldik. Bu <laughs> balık hafıza.
Harire. Harire.
Harire, Zerde, Süreyyan.
Nerede? Yani.
Gerçekten ben 3 saniye önce söyledi.
Bu da reyhan şerbeti.
Bu da reyhan şerbeti. Bunlar da
Harire kahvesi.
Harire kahvesi. <laughs> Gerçekten benden YouTuber falan olmaz. 3 saniyede unuttum yani. Böyle bir sofradır hocam. Aynen.
Acaba şöyle mi yapsak? Mesela şunu elimizle tutup şöyle mi çeksek?
Görüşürüz. Afiyet olsun. Ay elime bakın ya.
Dedim anne dedim senin kızın şeydir. Gelmiyor yani.
<laughs> Doğru abi.
Neyse gittim tamam gittik bu sefer adam ne fiyat çıkartıyor bana 175 bin. Yani günah değil mi ya?
Ay.
Yani 15 bin lira para zaten orada benim şartellerim attı.
Aynı mobilya.
10 gün içinde.
Evet arkadaşlar şimdi otogardan çıktık. Nusaybin'e geri gidiyoruz. Eski Mardin'i gezdik, bitti. Bugün bir sürü şeyler yaptık. Yine bir sürü şeyler aldık. Bugün alışveriş günüydü genel. Tatlıları denedik. Başka yemek yedik. Bu kadar böyleydi. Ha bir de şeyleri gezdik. Medresedir, kilisedir falan. Onları gezdik. Zaten her şeyi çektim. Her şeyi çekemedim aslında. Yani girerken falan çekemedim. Çünkü çok kalabalıktı. Öyle. Benim hala anksiyetem geçmedi de o kadar çekebiliyorum. Şimdi arkadaşlar biz Dara Antik Kenti'ne geldik bugün. Sabah çıkarken çekmedim. Şimdi kahvaltıya geldik. Ve bir tane yayık ayran var. Çok güzel. <laughs> Gözleme falan yiyeceğiz. Böyle bir kahvaltı. Sonra da Dara Antik Kenti'ne gezeceğiz. Sonra Diyarbakır.
Şimdi arkadaşlar burada bir sürü cesetler varmış. Bu cesetler de neydi onun adı? Ölünce başlarına gözyaşı şişesi konuluyormuş. Burayı kazdıklarında hep onu bulmuşlar. O da şey demekmiş işte biz seninle hani dünyada da beraberiz, ahirette de beraberiz. Hani seni bu kadar seviyoruz falan demekmiş. Bir de ölülerin gözlerine ve ağzına mıydı sadece? Gözlerine ve ağzına para şey yapıyorlarmış. O da Romalılarda şey bir inanış varmış işte cennete gidebilmek için öldüklerinde inince orada bir gemi bekleyecek. O gemiye para verince geçebiliyorsunuz zannediyorlarmış, öyle bir şeymiş. O yüzden onlar parayı mezara götürüyormuş arkadaşlar. Biz gibi değil. Öyle işte şöyle bir yer. Buraların altında ceset var. Bastım hep. Öyle işte bu kadar. Bu kadar bilgilendirme adam olana bile çok.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sarnıça geldik. Böyle gerçekten burada şu an 10 saat durabilirim çünkü o kadar serin ki. Bebek. Böyle bir yer. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi göbeğime bakın. Nereye çektiğimi de görmüyorum. <laughs> Anne. Yaptım. Yok. Ve görmüyorum. Burası da Diyarbakır'ın Ulu Camisi'ymiş. Ama çok kalabalık olduğu için ben Diyarbakır'da hiçbir şey çekmek istemiyorum. Yani biliyorum benden çok güzel videolar bekliyorsunuz ama yapamayacağım arkadaşlar. O gün bugün değil. Çok sıcak ve çok kalabalık ya. Aa, ben Alanya'mı özledim. Deniz. Deniz görmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi Diyarbakır'da bir tane kahveciye geldik. Burada da kerdani kahvesi içiyoruz. Bu kadar. <laughs> Şerbo. Kızılcık şerbo. Al. Arkadaşlar şimdi de Diyarbakır'ın Lübnan künefesi meşhurmuş, onu yemeye geldik. Arkadaşlar bunu yedikten sonra çektim. Bu Hasanlı bir tatlıydı. İçinde Hindistan cevizi var diye aldım. Tadına baktık, çok beğenmedim. Bu da Lübnan künefesi. Arkadaşlar şimdi de On Gözlü Köprü'ye geldik Diyarbakır'da. Bu kadar. Böyle bir yer. Sadece bu kadar. Altında 10 tane gözü var. Manzarası da böyle. Şuradan şöyle onu da görünmez. <laughs>
Arkadaşlar gün saat 7.30. Bugün son gün olduğu için ilk uyanıştan çekmek istedim. Bugün son günümüz. Dün Diyarbakır'dan tekrar Mardin'e geldik. Ondan sonra şimdi bugün Antep'e gideceğiz. Antep'ten sonra Alanya'ya döneceğiz. Antep'e bir 5 saat değil mi? 5 saat bir yolumuz var. Ondan sonra Alanya'ya tekrar geleceğiz. Toplamda 17 saat falan oluyor. Hazırlanacağım. Bugün vlogumun son günü. Görüşürüz.
Şimdi kahvaltıya geldik. Kahvaltı yapacağız. Karpuz da var. Karpuz da özel edit videosu.
Arkadaşlar şimdi de <laughs> Zehra bacımın memleketine geldik. Antep'teyiz ve katmer. Arkadaşlar Zehra benim geleceğimi söylememiş. O yüzden Antep'te her yer kapalı. Otobüs paramı geri istiyorum. Her yer kapalı. Bakın. Şöyle bakın, her yer kapalı. Ciddi anlamda kapalı. Bir tek Antep fıstığı alabildik. Bir de katmer yiyebildik. Başka hiçbir şey yapamadık. Şu nohut dürümü <laughs> bir yiyelim artık. Nohut dürümcü arıyoruz 2 saattir ve yok yani. Ben Zehra benim için bir tane dükkanı açık bıraktırır sanmıştım ama işte dost sandıklarımız bayramda belli olur. Açtırmamış. Anadolu Han var. Böyle işte. Of canım şey çekti. Kuru patlıcan dolması. Burnum tıkalı. Öyle Antep'te de bir şey çekemeyeceğim. Diyarbakır'da çok kötüydüm. Mardin. Mardin candır. Bu kadar. Güneş. Görüşürüz. Antep'teki tek açık nohut dürümcüyü bulduk. O da buymuş. <laughs> Arkadaşlar şimdi otogara geri geldik Antep'te. Antep'te hiçbir şey yoktu ve ben çok kötüydüm bugün. Hala kötüyüm. Midem falan bulanıyor. Hiçbir şey yiyip içemedim. Kahve içtim. Öyle. Alanya geliyor.
Senin yediğin dediğin her şeyi senden
Bu kadar.